Anne, sana bir şey söyleyeceğim. Bekle, sana bir şey söyleyeceğim. Ben abimin yanına gittim, kolyemi tam takıyordum, altı oldu. Uyandı. Ne dedi biliyor musun? Sen ne oldu? Dedi. Telefonunu aldı gel. Anne, oyun oynamaya gidebilir miyim?
Sabah biraz erken açıyor kızım. Baba saat sekizinci ayda. Kapıyı kapat da gel yanıma. Tamam git hadi git. Kolyem kopmuş. Kolyem güzel.
Kopmadı ya, ben onu takıyordum. Aa, ters çıktı.
Günaydın prenses. Bu senin prensesin saat beşte uyandı, bir daha da yatmadı. Beş çeyrek.
Sanki kokuları geliyor. Ağam düştü. Bak anne, A düştü.
Altı değiştir. Altı değiştirelim mi? Aa düştü.
A düştü. Anne, A düştü elimde. Elma. O kim ya?
Yengen de abin erken gitti saat yedi gibi.
Telefonum nerede?
Telefonun ekranında bir şeyler yapıyordu.
Abim niye gibi gitti?
Dayın gitti erkenden.
Dayım? Dayı.
Babası.
Abimin babası.
Hı hı. Pazartesi bugün işe.
Ha, tamam, o zaman biz oynayabiliriz.
Hı hı. Sessizce.
Hmm.
Evet. Günaydın. O kapıyı kapat bana. Mira gel altına bakalım mı? Altını doldurmuşsun. Ha, Mira kuş. Saat sekiz buçuk. Hatta dokuza geliyor. Dokuza on var. Şuralarım ne oldu bilmiyorum ama kabuk kabuk. Cildim kuruyor dedim ya. Dün krem aldım. O da üşendim. Sürmedim. Günaydın. Hmm. Uykucu Yaren daha yatıyor. En geç o kalk.
Of annem. Kalk çorap morabını giy aşkım. Hadi şunu sökelim, hadi sökelim, hadi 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 hadi. Söküyorum kızım. Bugün de haydi gel benimle on.
Hadi hepsini dinle.
Birer birer birer.
Artık saçımı böyle yapacağım, vazgeçtim.
Neden?
Böyle daha güzel. To tokayı alacağım, yukarıdan
Evet. Vallahi harika varsın yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bütün apartlar böyle mi ya? Altta yemek yapılırken üstlere geliyor.
Koku mu?
He.
Geldi mi sana koku?
Evet.
Ben niye Allah benim burnum tıkalı ya ben.
babam verir.
Prensesim şu koltuğa geç. Hadi annem hadi. Sen çocukları alırsın zaten. Aras benim çantamı indir. Ben şu yastıkların aşağıdan geldi, yardım olsun indirelim. Şu yeşil de aşağıdan geldi. Onu da Aras indirsin. Şu şu buranın yastığı.
Ben aşağıda bir şey getirmediğim için şu an hatırlamıyorum ne
Tamam, ben getirdiğim için hatırlıyorum. Aras da minderi hatırlıyorum elinde.
Yenge temiz havlu verdi yüz için. Bakın işlemeli. Feride de böylesini pembelisini verdi kullanmak için. O kendininkini kullanmaya aldı herhalde. Ben de şimdi bunu yüzümü falan yıkayacağım. Geri kirli sepetine koyacağım. Saçım bugün at kuyruğu yaptım. Artık duş almamız lazım bugün. İnşallah o duş işini hallederiz. Size günaydın demiş miydim? Günaydın. Biz uyandık. Mira kuş saat beş gibi uyandı. beş çeyrek, beşi on yedi geçiyordu tam uyandı. Ondan sonra çünkü erken uyumuş dokuzda. Keyfi yerinde. Çok çok yerinde. Biz zaten salonda yattık hepimiz. Aras da koltukta yattı. Ben de şu koltukta yattım. Şu güneşliği bir açalım, içeriye bir şey dolsun. Perdeleri çok hoşuma gitti yenge. Biraz yukarıya doğru açtım. Biraz hava alsın. Havalansın buralar. Biz arkamızdan temiz bırakalım da yengeye de iş çıkmasın. Çocuklar aşağıya gidecek, yatakları indirttirdik. Kirlilerin çarşaflarını açtık. Şurada kirli sepeti var, buraya koyacağım. Ha. Evet. Bak Aras'a dedim ki dişlerini fırçaladı, fırçasını bana getir dedim ama getirdim bilmiyorum ki. Bak orada her birinin bir çorabı var. Şu çorap benim mesela. Sonra da unutuyoruz. Eşya arıyoruz. Bak Aras diş fırçasını getirmemiş. Nereye bıraktı acaba? Neyse bakayım da. Ne varmış bir daha söyleyin. Dur Yaren. Yaren dur.
F on altı Bugatti.
Aras seninle ne konuştuk? Gel bu tarafa gel de anlat. Şimdi bak.
Hangisini anlatayım? Tatlısınız.
Neyi varmış dayında onu anlamadım. Bir şey söyleyeceğim arkadaş.
Böyle direksiyon seti var ya.
Aha. Yaren burada sana göre hiçbir şey yok teyze.
Gazı var, pedalı var, ondan sonra vitesi var.
Ee, bu var.
Şunu sana almış ama galiba. Şunu giydirebilirim.
Evet.
Hayır kısa kol olmaz.
Onu oynamaya gideceğiz.
Kısa kol olmaz, hava çok soğuk.
Bak şimdi böyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım.
Yaren'i giydireceğim de annesi mutfakta. Bak şu kırmızıyı da almış ama. Aras'ım dur. Aras çek elini aşkım.
Bence kırmızıyı kılalım.
Hayır bak şunu, şu natür çok güzel. Atletinde var ya üstüne çok güzel olur. Meryemciğim günaydın prensesim. Sen niye sabahları ağlıyorsun? Öyle olmaz ki. Ha? Peçete getirir misiniz? Meryem'in yüzünü silerim.
Anne.
Aşkım.
Allah.
Annesi meğerse aşağıya kahvaltı hazırlığına inmiş. Meryem de uyanmış. Ben de zannettim yatak odasında annesi. Çok duygusal.
Ay hem de.
Diyorum ki gel üstüne giydireyim, yok. Yarencim bak şu var, pembe var, kırmızı var. Bak şunun etiketini söktüm. Şunu giydireyim misin?
Ay sırtını ama soğuğa vermişsin yarın.
Yenge sana.
Biliyorum.
Boş Değil mi?
Günaydın.
Günaydın.
Baskın yaptım.
Kırmızıyı mı giyeyim bunu mu giyeyim?
Fark etmez.
Onu artık tamam, onu seçtik.
Hangisini istiyorsan.
Onu seçtik artık.
Günaydın.
Altı nerede bulacağım yarı yarı?
Düşmesin. Ee, alt, alt, alt diğerinin altını giyebilir.
İçeceğim benim gene. Siz çıkın buradan, ben kızı giydireceğim.
Kuzey, diğerinin altını giyebilir o.
Bence de. Erkekler çıkın.
Hadi.
Teyze şuma. Tamam annem, teyze şuma. Kız burada da var.
Annen mi gelsin seninle?
Aa baksana teyze.
Ben sana o kadar bakayım bakayım, annen gelsin.
Bir saniye.
Al annen gelsin seninle. Al kız.
Teyze da varmış baksana böyle şey dolar sıcaklık.
Kızını giydir. Benden bu kadar.
Miray almış.
Bye ana kız. Canıma minnet. Anne ben o kadar baktım baktım anası geldi. Annem giydirsin beni. Cadı. Sessizce oturun diyelim. Şuraya. Şuraya oturun, çökün çökün. Aa, Yusuf nasılsın? Günaydın. Nasılsın Yusuf? Keyfin pek yerinde. Sesini kıs onu birazcık. Sesini onu birazcık kıs. Tosun Paşa. Tosun Paşa. Kızlar günaydın. Aç olunca insan önce masayı çekermiş. Çok özür dilerim. Nasılsınız prensesler?
İyi, iyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Nasıl uyudunuz? Güzellik uykularınızı almışsınız.
Güzel, güzel. İyi, iyi. Şükürler olsun, şükürler olsun.
Yanaklarınız al al. Teyzeme çocuk baktı zaten, bayılıyor.
Mira, bay bay yap aşkım.
Onunla bir sabah sefası yaptık, açılış.
Evet, biz karnımızı doyuruyoruz. Evet, evet.
Biz bugün yolcuyuz inşallah. Artık bırakırsanız gitmeyi düşünüyoruz. <laughs> Kahvaltıdan sonra teyzemin işlerini halledince. Ben anladım senin bakışından.
Evet.
Hı.
Bir daha da o lafı duymak istemiyorum.
Hiç te- sen patron sensin, ne dersen o. Kızlar sabah sabah döktürmüşler, blinçki yapmışlar, hurmalar, çeçiller. Mutfak kafasını Feride çektiği için oralara çok ben şimdi burnumu sokmayacağım. Ben salondayım daha çok. Herkese bir günaydın diyelim dedik.
Sizden çok ben istiyorum evime gitmeyi çünkü düzenim bozuldu.
Vallahi ama sen işlerin varmış. Dün pazardı ya, yapamadı. Bayram vardı. Bugün de pazartesi, o işleri bugüne kaldı.
Benim mi abla? Onu ben O uyuyor, o geç kalkıyor.
Elif nerede? Aa maşallah maşallah. Şimdi benim şuradan Watson, heh, Watson sevmiyorum. Yok yok abla, önemli değil, içeri geçeceğim. Şu gratis torbamda nemlendiricim var. Artık nemlendiricim Verelon'unu çıkarıp kullanmam lazım. Durun ben geçeyim. Hoppa. Heh. En sakini şurası galiba. Mecbur buraya geleceğim. Ay. Bunların hepsi gratisten aldıklarım değil tabii ki. İçinde eşyalarım falan da var. Sizi yerleştirecek bir yer buldum. Her şey dağıldı. Bugün makyaj yapmamaya karar verdim. Sadece cildimi nemlendirip bir de sanırım kaşımı doldururum. İnşallah sesimi alıyorsunuzdur. Bir de kaşımı doldururum. Bu takımdan almadığıma iki tane çok pişmanım. Aldıklarımın videosunu da çekeceğim ama bugün artık üstümde gördüğünüz için göstereyim dedim. Hem fiyatı uygundu hem de çok böyle şey kumaşı var. Tabii şuraları yüzümü yıkarken su lekesi. Kaşlarımı dolduracağım sadece ve yüzümü nemlendirip dudağımı nemlendireceğim. Sihirli rujumla başka bir şey yapmayacağım. Çünkü gidince teyzemle duş alacağız. Dün e, Dün kız arkadaşıma bugünkü planı tam öğrenmeden bilmeden söz verdim. Programlaştık. Üç buçuk dört gibi teyzem dedi ki o saate yetişemeyiz. O yüzden akşama ertelendi gibi oldu. Ya da sonra başka bir gün, ama başka bir günde yetişmeyecek galiba. Bilmiyorum, bakacağız duruma göre. Zuhal'e haber vereceğim. O benden haber bekliyor. Tamam, kaşlar yeterlidir. Ama önce ne yapmalıyım? Yüzümü nemlendirmeliyim. Şu kartım, önemli kartı tutmuşum. Ta nereye atmışım. Çantada arasam bulamayacağım. Rolunu şimdi kullanacağım için göstereyim size. Şöyle bir Beauty Natural, bu galiba kendi ürünü. Bilmiyorum, ilk defa kullanacağım. Bu ürünler, bu ürünlerin hepsinde etiket fiyatının yarısı vardı. Ee, şey olduğu için yirmi dokuz Ekim'den dolayı. Neutrogena el kremi. Yüze sürülmez o zaman bu el kremi ise. Hiç okumadan aldım nemlendirici diye. Kuru ve çatlamış eller için. O zaman bunu ele sürelim. Yüzüm için de Antalya'dan getirdiğimi. Güynot. Çocuklar artık gerçekten o sakin yengeyi bile çıldırttılar. Tebrik ediyorum. Yukarıya göndermiyorum ki. Çünkü kadının evini dağıtıyorlar. Cips, cips kola yemişler şeyde, salonda. İçerisi baharat kokmuş. Annesi demiş ki mutfakta yiyin. Cips partisi yaptılar ya dün akşam. O yüzden annesini de İbrahim dinlemiyor birazcık. Aras'la birbirlerine benzedikleri için tam kafalar birbirlerini çok iyi buldular, iyi anlaştılar. Ama ayrılmak da istemiyorlar. Aras'ı anneannesine götürecekmiş. Anneannesini ben tanıyorum bu arada İbrahim'in. Yani Nezaket yengenin annesi o kadar tatlı bir kadın, izliyorsa çok büyük selam olsun. Çok böyle enerjim uy- uyan, çok enerjim uydu zaten ilk tanıştığımızda düğünde falan. Oradan beridir geldiğimde, dün de geçen de gelmişti bizi şey yapmaya, görüşmeye, sağ olsun. Oraya gidecekmiş. Yani tanıdığım için evine gönderiyorum. Bir de ruj bitti. Çıkıyorum mutfakta, bakayım yardım edecek bir şey varsa yardım edeyim. Kahvaltıdan sonra teyzem çarşıda işlerini halletsin. Teyzem çarşıda işlerini halletsin. Sonra çıkıyoruz. Aras'ın ağası. Ama Aras gümüş olanı kaybetti. Ben altın olanı, altın detaylı olanı boy, boynuma taktım. O gümüş olanı bu sabah kaybetti. Çıkarmış boynundan uyurken. Nerede diye bilmiyorum. Evdedir mutlaka da kim arayacak şimdi? Neyse ben bunları hemen toplayayım, mutfağa geçeyim.
Çantayı yerleştiriyordum da size Ezel'e aldığım hediyeyi göstermek istedim. Kaç yaş? dört beş yaş. Şöyle incecik bir üst, uzun kollu ama küçük olmaz inşallah. Çünkü Ezel üç yaşında, ben dört beş aldım. Bir, bir iki yaş büyük. Bir de uzun boylu ya, kolları uzun. Şöyle mevsimlik. Kışa da giyer. Bir de hırka içerisinde kombinledim şöyle. Bu takım satılmıyordu. Ben kombinledim. Şöyle bir de hırka aldım. Şöyle kolları sarı lastikli, boynu lastikli. Ezel'im esmer olduğu için ona... Yusuf! Nasılsın?
Ne?
Sana nasılsın demiş miydim bu sabah?
Nesini?
Ben seni çok seviyorum.
Bayağı
Çak. Neden biliyor musun? Hem çok tatlısın hem de Yusuf.
Bayağı bayağı.
Yusuf. Yusuf ismini. He? Ama bir şey söyleyeceğim. Galiba babanla kardeşin uyuyormuş daha. O yüzden sessiz. Tamam. Aferin oğluma. Ciddi bir şey söylediğimizde anlıyor. Bu da yine kaç yaş? Ee, bu beş yaş. Çünkü bu hırkaların kalıbı birazcık küçük gibi geldi bana. En büyük zaten beş yaşa kadardı. Birden beşe kadardı. beş aldım. Şöyle küçük cepleri var. Diyorum ki önce size bunu göstereyim. Bunu hemen paketlemek istiyorum. Çünkü bir daha da bavulda artık çıkarmam. E, gidince de zaten hediye vereceğim için e, aldıklarım valizimde gözükmeyebilir. Aldıklarım <laughs> valizi. Aldıklarım tabii ki bir valiz kadar değil. Aldıklarım alışverişinde gözükmeyebilir. Ondan dolayı şurayı açayım. Kızlar yumurtalı ekmek kızartıyorlar. Bayağı ağır bir koku dağıldı içeriye. Öyle bu Ezel'imin hediyesi. Onu gösterdim, kapattım. Bir mutfaktaki son durumlara bakayım. Ferideciğimin keyfi gayet yerinde. Cır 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 sabahtan beri şarkılar söylüyor.
Ben de dedim ki eve
Cır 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 konuşuyor konuşuyor. Günaydın.
Abi benim burada müzik çalıyormuş diyorum. Nerede çalıyor?
Yumurtalı ekmek kızartmışlar. Krep yapmışlar. Bir de pankek yapmışlar. Niye bu kadar çeşit fazla?
Of of of.
Bol olsun.
Kalabalığız diye mi?
Evet.
Berek bereketli olsun.
Misafir rızkıyla gelir.
Sen nasılsın?
Evet. İyiyim valla. Meryem iyi oldukça ben daha iyiyim.
İyi maşallah. Meryem iyi misin? Gene gözlerin niye sulandı?
Meriş.
Ne oldu şimdi?
Sana ihtiyacı varmış. Senin balına ihtiyacı varmış. Ben dedim benim balımı al idarelik olmaz mı? Dedim dur.
Dur anneciğim anneciğim bir saniye lütfen.
Benim balımdan alsan idarelik olmaz mı dedim. Tamam dedi. Aldı dedi senin balın da güzel dedi bana.
Herkesin balı güzel. Değil mi Meryem? Sen benim akşam almadın ki balımdan.
Senin gerdanın daha ballı kaymaklı olduğu için o sadece bal arıyormuş Feride. İltifat edeyim sana bugün, hadi uğraşmayayım seninle.
Allah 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 Allah. Alıyor seni.
Vlogdakiler diyor ki niye sürekli Feride'ye laf sokuyorsun? Bizim Feride'mizi niye rencide ediyorsun?
Ah.
Dedim ki biz onunla kardeşiz. Onun bana yaptığı.
Yani.
Aa.
Yeter mi aşkım? Dur dur topladı çocuk şu an.
Evet. İnsan sevdiğiyle uğraşırmış.
Yeter mi? Yine gelir alırsın.
Ya bunu bir türlü anlatamıyoruz. Biz Feride ile didişerek birbirimizin sevgisini gösteriyoruz.
İşte bakış açısı yani saygı duymadığını.
Sonra dedim ki evet herkes bunu anlayamayabilir.
Biz bence bir bu konuyu bir gözden geçirelim.
O yüzden geçirdik ya aşkım,
Çünkü dışarıya çok
Siz birlikte
konuştuk ya.
çok fazla yansıyor galiba.
oturun.
Evet. Halbuki biz
Aramızda yapalım da dışarıya yansıtmayalım.
Şey, Feride sussun.
topla kon konferans.
<laughs> Soru cevap şeklinde şey yapabilirsiniz bir vlog.
Çaylar koyuldu. Yusuf sana günaydın demiş miydim? <laughs> Ben bunu çok sevdim ya. Yaren de peşimde geziyor evcilik oynayalım diye. Evet tamam. Artık ne yapıyorum biliyor musunuz? Ee, ben de zaten şöyle iki torba çanta e, dışarıdan aldıklarım oldu. Terlik merlikle çok fazla bir şey almadım zaten, göstereceğim. Ferideciğimin aldıkları buralarda. Çok fazla şey var. Dağınık gibi gözüküyor ama sadece yeleği, Yaren şu yeleğini falan üstü attığı için böyle dağınık gözüküyor. Onun dışında her şey gayet normal, düzenli. O da düzenledi, poşetlere koydu ama tabii çocukların eksiklerini daha çok aldığı için uyguna bulmuşken ondan dolayı onun daha fazla oldu alışverişi. Ben de onun yerinde olsam eksik alışverişimi Bursa'da uygun bulunca yapardım. Neyse gelirken zaten şu çanta vardı elimde sadece. Bu çantada pijamalarımız, işte günlük giyeceğimiz e, malzemelerimizi falan, şarjlarımızı, telefonlarımızı getirmiştik. Şu kapıyı kapatayım, çok ses oluyor. Bu çantayı geri aynı şekilde toparlayıp götüreceğim. Şuradakini de buraya doldurmaya çalışıyorum. Bir de şu çanta elimde olacak. Burada terlik falan olduğu için biraz hacim olarak büyük gösteriyor. Ee, ben bu şekilde gideceğim. Bilmiyorum çok mu pijama pijama durdu. Ee, belki değiştirebilirim, bilmiyorum. Belki dün giydiğim pantolon ve bluzu da giyebilirim. Cildim nasıl parladığını görüyor musunuz? Neden? Çünkü kremledim. Dün unuttum kremlemeyi. Yoksa kremledim mi? Hatırlamıyorum. Havasından da herhalde, hava değişikliğinden böyle oluyor. Öyle bebişlerim, yani şunları kahvaltıdan hemen sonra uğraşmamak için hepsini doldurayım istiyorum. Gel gel teyze gel. Öpüyorum sizi. İkinci vlogda görüşürüz.